Arkadaşlar üç patlıcan, iki patates, soğan. İşte bu malzemelerle size güzel bir beş kişilik yemek yapacağım. Hemen patlıcanları bir soyalım. Patlıcanları soyduk. Ee, bu yemek kızartma sevmeyenler için olacak. Hani diyorlar ya işte usta sağlıklı yemek. Arkadaşlar elinizdeki hiçbir malzemeyi hiç etmeyin. Ne olmuş, patlıcan buradan çürümeye başlamış. Ağzımıza yakışmayacak değil. Hemen ne yaptım? Çürüyen yerini aldım. Çöp atmadım yani. Çürüyen yerini aldım. Güzel bir yemek yapacağım şimdi. Patlıcan patates hazır. Yemeğimiz ne kadar bol garnitürlü olursa o kadar lezzetli olur. İçine iki üç diş de sarımsak doğruyoruz. Tabandan lezzet vermesi için iki diş de sarımsak doğradık. Arkadaşlar malzememiz bu. yüz elli gram da kıymamız var. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Şöyle az bir ısınmasını bekliyoruz. Bir dakika kadar. Yağımız ısınmaya başladı. Soğanı döküyoruz. Arkadaşlar kıyma önce mi kavrulur, soğan önce mi kavrulur? Genelde bu sorular geliyor. Bunlar yemeğin özelliğine göre değişir. Kıtır bir kıyma istiyorsak önceden katarsın, kavurursun. Kıtır kıtır yaparsın. Yok yemekte ise yumuşak bir kıyma istiyorsan ne yaparsın? Önce soğanı katarsın. Yumuşak bir kıyma lezzeti verirsin. Her yemeğin kendine göre bir pişirme tekniği var. İşimizi daha erken bitirebilmek için bir kapak kapatıyoruz. Isıyı yükselteceğiz. Soğanımız daha çabuk kavrulacak. Soğanımızı tam karamelize yapmayacağız. Hafiften bir çiğ kokusu gitse yeterli. Kıymayı boşaltıyoruz. İçine kıymayı boşalttık. Kıymayı kişi başı kırk gram hesaplayın. yüz gram kıyma varsa da tabii ki yeterli yani. Çok bir sorun yaşamazsınız. Ben bunu işletmeler için söylüyorum. Kimsenin hakkına girmesinler diye. Kıyma içinde topak topak olmasın diye. Dağıtmakla uğraşmayalım diye. Yarım çay bardağı bir su boşaltıyorum. Soğuk su. Soğuk su şimdi ne yapar? Onun hepsini dağıtır. Kendimiz dağıtmaya uğraşsak bayağı bir sıkıntı yaşarız. En kolay yolu, pratik yolu bu. Hiçbir şey olmaz. En ufak bir endişeniz olmasın. O suyu iki dakika içinde çeker. Ondan sonra asıl yapmak istediğimiz işleme başlarız. Kıymamız dağıldı içinde, şöyle bir gösterelim. Çok fazla kavurmamıza gerek yok. Bu daha yemeğin içinde ortalama bir yarım saat kadar daha pişecek. İçine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını da iyice bir kavuracağız.
Midemizde yanma ekşime yapmasın. Dibine yanmaya başladığı zaman domates salçası kavrulmuş demektir. Salça dibine yanmaya başladı. Domatesin biberini veriyoruz. Salça domatesin biberini her tarafına değsin ki kendini kaybetmesin, canlılığını korusun, erimesin. Baharatlarını atıyoruz. Karabiber bir çay kaşığı, iki çay kaşığı pul biber. Acı sevmiyorsanız e, pul biberi bir çay kaşığı atın. Tuzunu atıyoruz. iki çay kaşığı yeteri kadar. Bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Salça bir açsın, rengini açsın, bir güzelleşsin, lezzetini versin. Su ayarlamasını biraz sonra yapacağız. Birden e, suyu kaldırıp dökmeyeceğiz. Soğuk suyla beraber içine iki su bardağı da kaynamış su veriyoruz. Bu kaynadığı gibi altını kapatacağız. Diğer işleme geçeceğiz. Hemen kaynamasını bekliyoruz. Arkadaşlar hemen altını kapatıyoruz. Yemeğimiz kaynadı. Bunu bir kenara alıyoruz. Hemen tencerenin altına patatesleri dizelim. Direkt bu e, patatesleri, patlıcanları içine de boşaltabilirdim. Tabi malum biz e, çekim yaptığımız için biraz görselliğinin güzel olması lazım. Yoksa aynı sosun içine bunu dökerdik, kapağı kapatırdık. Hiçbir sorun yaşamazdık. Hepsini dizdim, şöyle bastırayım. Fazla su yemesin. Ee, şimdi bizi aldatır. Ondan sonra ne olur? Yemeğimiz bozuk olur. İstediğimiz lezzet olmaz. Su yetmezse su verebiliriz sonradan üzerine. Hiçbir sorun yaşamayız. Arkadaşlar şöyle kenardan baktığımız zaman su burada görünüyor, görüyor musunuz? Su oraya kadar çıkmış. Daha fazla su vermeyeceğiz. Şimdi pişmeye başladığı zaman patlıcanlar da çökecek. Su bu sefer fazla gelir. Şöyle baktığımız zaman oynuyor. Altını yaktık. Kapağı kapatıyoruz. Kaynayıp buharlaşmaya başladığı gibi altını kısacağız. Şöyle bir gösterelim. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Şu kaynayan yerlerine birer diş sarımsak atayım da daha lezzetli olsun. Altını kısıyoruz.
Kapağı sıkıca kapatıyoruz. Ortalama yarım saatte pişmesi lazım. Pişmezse süreyi uzatırız. Yemeğe tekrar gösterelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Su görünmüyordu. Suyu dışına doğru atmaya başladı. Sulanmaya başladı. Sonunda çok güzel bir yemek çıkacak. Onun için diyorum işte suyunu fazla vermeyin diye. Kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Kapağı bir açalım. Kaynadıktan sonra yarım saat geçti. Kısık ateşte. Patlıcanı görüyor musunuz? Haşat oldu. Yemeğimiz tamamen pişti. Aynı şekilde patatesini de kontrol ettim. Tekrar size de patatesi de göstereyim. Şöyle görün. Görüyor musunuz arkadaşlar? Az önce de işte yemeğe vururken de ocağa söylemiştim. Suyunu fazla vermeyin. Ee, içine çökme yapar. Su fazla gelir diye. Hatta bunun suyu bir tık da fazla olmuş. Altını kapatıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Yemeği bir on dakika dinlendiriyoruz. Şimdi içindeki suyu patatesler biraz çekecek. Şöyle yemeğimizi bir sunalım. Sulu sulu tam bir aile yemeği, ev yemeği. Arkadaşlar bu e, kızartma sevmeyenler için kızartmadan yaptık. Sayfamda binin üzerinde yemek çeşidi var. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile benim sayfama gelsin. Her türlü yemeği yapabilir. Şöyle bir çevirelim. Afiyet olsun.